Günaydın güzel ülkemin güzel insanları. Maalesef iki gün önce iki ayrı günde acı haber aldık. Şehitler verdik. Vatan koruması savunması için. Yüreğimiz yandı, çok üzgünüz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun. Geride kalanlara sabırlar diliyorum, sevenlerine. Gidenler geri gelmiyor maalesef, ancak geride kalanları mutlaka düşünmek zorundayız. Devletin konuyla ilgili mutlaka elinden geleni yapacağına inanıyorum ve yapmalıdır. Geride kalanlar mağdur edilmemelidir. Evet, vatan savunması için ne ilk ne de son can vermedir. Maalesef bu gerekliliktir. Kem gözlere, düşmanlara karşı yapılması gerekendir. Tarihte de hep böyle olmuştur. Sağın Sultan'ın bile duyduğu konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Konu sadece bir terörist saldırı değildir. Bir hak hukuk arama meselesi değildir. Konu 1920'de rafa kaldırılan Büyük Kürdistan Projesi'nin kurulma ayaklarıdır. Şu anda uzun yıllar önce Kuzey Irak'ta gerçekleştirilmiş, farklı faaliyetlerle ortaya konmuş bir durum ve geçtiğimiz dönemde yaklaşık 10 sene önce farklı sebeplerle, içerikle Suriye'de başlatılmış olan ve halihazırda hazırlıkları devam eden projenin ayaklarındandır. Ve maalesef ilerleyen yıllarda bu bizim karşımıza çıkacaktır. Çünkü Büyük Kürdistan Projesi'nin her yerde deklare edilen, NATO üyesi olmamıza rağmen her yerde deklare edilen bir başka ayağı da Türkiye'dir. Türkiye'nin güneydoğusundaki illerdir. Dolayısıyla bu önümüze istesek de istemesek de bir gün çıkarılacak. Bunu engellemenin yolu ise milli birlik, ekonomi güçlü olmak ve silahlı kuvvetlerde gerçekten teknolojik altyapı olarak güçlü olmak, her an savunabilecek şekilde, karşı koyabilecek şekilde hazırlıklı olmaktır. Çünkü müttefik olmamıza rağmen Güneydoğu Anadolu'da ve Suriye'nin kuzeyinde ve Irak'ın kuzeyinde farklı adlar altında gerçekten bir düzenli ordu oluşturulmakta, son derece teknolojik silahlarla donatılmaktadır. Evet, politikacılar, devlet yöneticileri konuyla ilgili ellerinden geleni mutlaka yapmalıdır. Süreç içerisinde karşımıza dediğim gibi çok daha büyük bir güçle karşımıza çıkacaklarından hiç şüpheniz olmasın. Bu devletler için bu tür tehditler her zaman var olmuştur. Önemli olan dışarıdakilerin ne yaptığı değil, sizin içeride ne gibi hazırlıklar yaptığınız ve nasıl bir birlik oluşturduğunuz, nasıl bir zenginlik oluşturduğunuz, nasıl bir silahlı kuvvetler oluşturduğunuzdur. Sağlıklı ve mutlu kalın. Umarım bu şekilde başımıza bir şey gelmez, dilerim Allah'tan. Ancak gelebilecekler için de her an hazırlıklı olmamız gerektiğini de belirtmek istiyorum. Sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.